dört yüz kırk altı yılında Osmanlı Sarayı'na geldiği bilinen Gülbahar Hatun'un aslen Arnavut, Sırp veya Fransız olduğu hakkında rivayetler vardır. Fatih Sultan Mehmet'in eşi Sultan ikinci. Bayezid ve Gevherhan Sultan'ın annesidir. Sultan ikinci. Bayezid'in Sancak Bey olarak gönderildiği Amasya'ya onunla beraber gitmiştir. Gülbahar Hatun'a ait Tokat ve Amasya'da bazı vakıfların bulunduğu bilinmektedir. bin dört yüz seksen birde Sultan ikinci. Bayezid'in tahta çıkmasıyla İstanbul'a gelmiştir. Yaklaşık on bir yıl kadar sarayda güçlü bir sima olarak yaşayıp vefat etmiş ve Fatih Külliyesi'nde adına yapılan türbeye defnedilmiştir. Türbe kesme taştan sekizgen planlı olarak inşa edilmiş ve üzeri kubbe ile örtülmüştür. Giriş cephesi yuvarlak kemerli olup düz mermer bloktan oluşmaktadır. Giriş kapısı dikdörtgen bir çerçeve içine alınmıştır. bin yedi yüz altmış altı depreminde zarar gören türbe bin yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz altmış sekiz yıllarında yeniden yaptırılmıştır. bin yedi yüz seksen iki yılında Cibali yangını ile bir kez daha zarar görünce bu sefer Sultan birinci. Abdülhamit tarafından onarılmıştır. bin yedi yüz seksen iki yılına ait onarımı belirten kitabe kapı üzerine konulmuştur. Yapı iki sıra pencereyle aydınlanmaktadır. İçerisi sade olup kubbesi on sekizinci yüzyılda yapılan kalem işleriyle süslüdür. Türbede Gülbahar Hatun, kızı Gevherhan Sultan ve iki saraylı medfundur. Gazi Osman Paşa'nın asıl adı Osman Nuri'dir. Babası İstanbul Kereste Gümrüğü'nde katip olan Mehmet Efendi, annesi Şakire Hatun'dur. İstanbul'da askeri okullarda eğitim alan Osman Paşa, Kırım Savaşı'na katılmış, Suriye ve Girit'te çıkan ayaklanmaların bastırılmasında da önemli roller oynamıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Ruslar ile Osmanlı Devleti arasında başlayan Plevne Muharebelerinde ordusuyla büyük bir direniş gösteren Osman Paşa'ya bu savaşların üçüncüsünün ardından gazilik unvanı verilmiştir. Yaşam boyunca birçok görevde bulunan Gazi Osman Paşa'ya yaverlik unvanı, mefharet, birinci rütbeden mecidiye ve imtiyaz nişanları verilmiştir. Bunun yanı sıra Papa da dahil kendisini takdir eden yabancı devlet başkanları ve hükümdarların verdiği birinci rütbeden nişanlara sahiptir. beş Nisan bin dokuz yüzde vefat eden Paşa, Fatih Külliyesi'nde adına Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Mimar Kemalettin'e yaptırılan türbeye defnedilmiştir. Türbe, ulusal mimarlık akımının erken örneklerindendir. Küfeki taşından kare planlı olarak yapılmıştır ve yüksek bir kubbeyle örtülüdür. Yapının giriş cephesi mukarnaslı iki sütunun taşıdığı sivri kemerli, üst kısmı üçgen alınlık şeklinde ve bitkisel süslemelidir. Üç cephesinde birer pencere olan türbenin iç kısmı sadedir. Türbenin ortasında Gazi Osman Paşa'nın sandukasını çevreleyen ahşaptan yapılmış bir şebeke bulunmaktadır.